Arkadaşlar bugün papağanlarımıza kümes yapacağız. Üzeyir abimin hatırladığınıza göre Üzeyir abimin yardımıyla yapmıştık. Şöyle gördüğünüz bunlar benim arabalarım. Size göstereyim şu yukarıdan. Şöyle görüyorsunuz benim arabalarım. Şimdi.
Biraz şuraya yapabiliriz aslında.
Nereye? Şuraya.
Aslında şurada evin dibine hemen yapabiliriz. Ama biraz büyük olmalı.
Aynen.
Burayı. Ay, arkanı evin dibine yap ya.
Dur dur. Şurada bir yerde yapabiliriz.
Yok ya. Ben yapayım mı?
Yok, ben yapabilirim. Ne yapacağım?
Aslında sen yap. Şuradan yapabiliriz. Ver bana. Şimdi bak. İlk önce yerimiz neresi? İlk önce gelip yerimizi belirleyelim. Buraya yapacağız. Buraya yapacağımız için önce malzemelerimizi almalıyız. Buraya ne alalım Yusuf, sen söyle.
Sen ver ben göstereyim.
Cam alacağım.
Cam mı? Cam mı yap?
Cam al. Bir dakika. Nerede?
Dur dur ben biliyorum. Şuraya geçelim.
Ha. İn aşağı, in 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 in. Ha, bir dakika. Durur musun burada? Bence bir sarı alalım.
Ha, sarı daha güzel.
Evet. Ver bana.
Nereye yapacağız? Sen yap evi.
Bence alçalalım.
Alçal.
Evet. İlk önce şuradan başlayalım. Çok büyük olmasına gerek yok.
Zaten 3-4 tane koyacağız.
Çünkü bazen yağmur yağıyor, bazen kar yağıyor. Hayvanlar dışarıda ölüyor. O yüzden
Benim kuzenimin de babasının da kuşları var. Bazenleri ölüyor, bazenleri ölmüyorlar. Çünkü bazenleri ağzına çiçekler falan giriyor.
evet, çiçek bulaşıyor bazen. Şuraya bir tane de şuraya. Şuraya da mı yapsak? Evet, şuraya da yapalım. Şunu kırmalıyız. Tamam, kırdık. Bir kat daha yapalım. Buradan dönelim mi? Bence dönelim. Bence dönelim abi.
Yeter ben.
Şuraya bir kat daha. Bir kat daha atacağız. Çünkü çatıyı yapacağız. Çatıyı yapmalıyız.
Şöyle devam.
Evet. Şöyle şöyle.
Erdoş da geldi şimdi.
Şöyle şöyle bir daha şöyle yapıp şöyle yapıp. Herkes abone olsun bir 3000K olak.
Yatağının
Arkadaşlar
Neden?
Bırak.
3000 3000 3000 beğeni olursak
Ne yapacağım?
3000K.
3000 3000K olursak acı bir
Şey
Yusuf şunu öldürür müsün ya?
boş ver. Dur.
Nasıl arabadan çıkıyorsun ya?
Oy!
Abi araba.
Lan demirler yapışmıyor.
Bunu öldürmeliyiz.
Bakın nereye yapışıyor?
Yusuf. Yusuf bunu öldürmeliyiz.
Buraya yapışmıyor.
Kanki.
Öldürme öldürme.
Şuraya.
Tamam galiba.
Bu demir.
Aman elbi.
Bu demir. Bu demir.
Tamam. Şimdi ilk öncelikle kümesimize giriyoruz.
Ha yapıştı. Bak. Ha.
Tamam.
Aman.
Küfür etmek yok.
Buraya.
Tamam. Şimdi kapı alalım.
Hoppa.
Kapıya gerek yok.
Yusuf sen. Kapı yapmalıyız yoksa kuşlar kaçacak. Değil mi? Buradan bir kapı beğenelim.
Aa bak burada var.
Abice çok pahalı bunlar ya. Bunu alalım mı?
Al.
Aldım gitti ya. Çok pahalılar değil mi Yusuf?
Ya oyunu.
Oha. Açtım kapıyı. Hadi bakayım.
Çatı yapmadan kaçamaz.
Tanımıyorum. Hiç de görmemişim.
Of kaçaklara bak. Artık şey denemedik.
Yusuf beğendin mi kuşlarını?
Şunu beğendim.
Beğendim mi? Çok mu beğendin?
Ha, mavi mavi mis.
Evet görüyorsunuz kuşlar burada. Bunların her gün yemlerini vermelisin Yusuf.
Ah arkadaş. Buraya yapacak.
Ve ben suyunu koyayım.
Buradan bir bakalım. Buradan bir bakalım.
Güzel.
Oo, bayağı güzel.
Uçuyorlar.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kuşun var.
Lan su koyun su su.
Tamam 6 tane yeter.
Su koyun su.
6 tane yeter mi?
Su koyar mısınız su?
Versene sana. Dur ver ya.
Uy.
Ay. Su koyun su.
Bak bak bak. Bak bak sana göstereyim mi?
Su koy su.
Bir şey göstereyim mi?
Oraya dalıyor.
Papağanlarımız böylelikle.
Bizimki boya yaktı ya. Ha?
Bunun kapağı anahtarı.
Erkek kapak.
Yani baklava anahtarı.
Bakar. Bir tane daha koysanız.
Yusuf Kerem. Nasıl olmuş?
Güzel. Mis gibi.
Açayım mı kapılarını? Uçurak mı?
Hayır hayır.
Uçuralım bence.
Kaçarla gelmezler bir daha.
Bir daha koyarız.
Tamam.
Uçuralım.
Bismillah.
Kış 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 kış. Uçuracağız şimdi, bekleyin.
Geliyor zaten.
Oha! Papağanlarımız uçuyor. Uçuyor, uçuyor. Kış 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 kış.
Araba.
Görüyorsunuz bir tanesi gitti oraya. Gel. Gel buraya. Oha.
Buklavuz.
Diğerleri kaçacak. Koşmalıyım hemen.
Yok yok boş ver. Koyarız. Gidin.
Aa, hepsi kaçmış.
Oo, Yusuf nasıl uçuyorlar oğlum bunlar? Bakalım. Nereye gittiler?
Oha birisi uçuyor.
Aha uçuyor uçuyor.
Oy.
Çatıdalar hepsi. Çatıya konmuşlar. Yok.
Oy.
Uçuyor. Çatıya kondu.
Resul bir bak Resul. Bak bak.
Yusuf. Ben biraz daha alıyorum abi.
Allah Allah arasını gibi çıkar.
Versene.
Oo.
Bak Yusuf ya. Yusuf abi. Yusuf abi.
Şimdi koy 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 koy.
Yusuf abi. Yusuf abi bak.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Yusuf abi. Yusuf abi.
Kaç kaç kaç. Kapıyı kapat.
Yusuf abi. Bak.
Kaçamazlar bence.
Kaç hadi.
Yusuf. Ha?
Bir sürü papağan oldu. Tam yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Bir kapıyı kapatalım. Görüyor musunuz?
Arabaya bindi.
Bilme bilme. Ondan ki.
Nasıl oldu Yusuf?
Güzel.
Beğendin mi kuşlarını?
Şimdi bana verir misin? Yemler benden. Yemlerini vereceğiz.
Ay anam, arkamda polis var. Umarım Yusuf'un yanında havamı bozmaz.
Şimdi kış kış. Kış kış. Dur dur.
Kapıyı aç.
Ya ay Resul Resul. Mal ya. Mal Resul.
Neden bastı?
Mal Resul ya.
Sen yaptın. Ne yapıyorsun? Bak papağanlar kaç.
Neden mi kapatmak istiyorsun?
Aşk kızma Resul'e. Kızma.
Hepsini koy. Hepsini koy.
Arkamda polis var. Çekilin orada.
Biraz daha koy.
Bir bela geliyor.
Papağanı neden oldu?
Ben
Papağanı oldu ha.
arabamı satarım.
Hava yapsana bunu ya bu.
Arkadaşlar şimdi yemleri ben koyacağım. Çıkış.
Yemledin mi?
Yemliyorum. Su lazım, su koyacağım.
Su koy, yıkanırlar belki.
Bir şey olmaz, yıkansın, namus gibi olur.
Aynen ya. Ama fazla su koyma ya.
Ama sabun da koyun, sabun. Sabun da koyun.
Akşam sen uyurken ya kuşlar boğulursa orada?
Aynen.
Hı hı.
Aslında bir şey biliyorum. Daha kazma bitmesin. Dur çekilin.
Aa.
Rıfkı çekil.
Oha Yusuf isim bile koydu ya. Yusuf sen kuşlarını çok sevdin galiba.
Çekilin oradan, arkamda bir polis var. Yusuf'un
Yusuf su at ama. Su bir dakika ya. Su yok.
arkamda polis.
Ama kuşlar çıkmalı. Bak hemen geliyorlar, görüyor musun?
Ha ha ha. Arkamda polis var.
Aa, yıkanıyor, görüyor musun? Bak bıcı bıcı yapıyorlar.
Bak bak. He.
Biraz daha su dök. Biraz
Sen burada mıydın lan?
biraz daha su dök.
Niye? Ama
Dök.
Takip ben kaçarım.
dur dur çekil.
Kim verdi?
Çekilsin.
Şuradan buraya.
Kuşlar baba.
Ha bak Erdem ne bulmuş.
Benim de. Kim verdi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Arkadaşlar yıkanıyorlar ama nasıl koyacağım biraz daha. Ama yeter bu kadar artık. Çünkü rıfkalarımız kaçabilir.
Abi, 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 abi. Bak, abi.
Arkamda polis var. Egzoz.
Abi.
Ha sonunda.
Arkamda polis var.
İşte biz.